Evet sevgili Büyük Duman TV izleyicileri, canlı yayınımız bugün Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde yine başladı. İşte görüyorsunuz Vakfıkebir Belediyesi'nin geçici olarak yapmış olduğu inek pazarında kadınlar inek kübrelerini alıp nerelere döküyor? İşte yeşillik olan Vakfıkebir sahilindeki hemen buralara döküyor. İnek kübreleri şu anda inek pazarlarının, yani ineklerin yaptığı, ineklerin daha doğrusu durduğu yerde inek gübreleri alınıyor ve bahçelere seriliyor sevgili izleyiciler, çok değerli izleyiciler. Evet işte görüyorsunuz, hemen kameramızı biraz yaklaştıralım. İşte görüyorsunuz mahalle sakinleri inek alım satış yerinden ineklerin gübresini alıp, yani bokunu diyelim daha doğrusu, alıp yine mahallede, yine Vakfıkebir Kemaliye Mahallesi mevkiinde işte buraya bahçelere seriyorlar. İlçemizin ne kadara rezalet biçimde olduğunu hep beraber görüyoruz. Yani sığır pazarının da Vakfıkebir Belediyesi tarafından hala burada olması enteresan. Bir an önce bunun kalkmasını da talep ediyoruz. Yani vatandaşlarımız, mahalle sakinleri buradan inekler boşaldı. Hiçbir tane inek yok. İneklerin mahalle sakinleri de gitmiş. Ellerinde kazma kürek. İneklerin gübrelerini alıp kullanacaklar. Yani Vakfıkebir'imize yakışmıyor. Gerçekten. Biz yakıştıramadık Vakfıkebir ilçemize bunları, bu görüntüleri. Yani gerçekten dehşet bir olay. Yani arazi bomboş. Hiçbir tane inek yok. İnekler Kurban Bayramı bitti biliyorsunuz. Ama mahalle sakinleri hayvanların pisliklerini alıp Bahçelerinde kullanıyorlar. Sebze meyvelerde kullanıyorlar. Yani belediye nerede? Belediyeyi göremedik. Belediyenin sadece bir çadırını görüyoruz işte. Evet, kadınların elinde kazma kürek. Bu bir temizlik midir bilmiyorum ama temizliğe benzemiyor. Çünkü gübreler, evet, gübreleri şeylere koyuyorlar. Çuvallara. Evet, inek gübreleri çuvallara koyularak bahçelerde kullanılmak üzere götürülecek. Bizler de Büyük Duman TV olarak canlı yayınlıyoruz. Halkın sesi olmak için de elimizden ne gelirse yapıyoruz. Amacımız kimseyi eleştirmek değil, tarafsız, objektif ve canlı şekilde ilçemizi tüm dünyaya duyurmak. Vakfıkebir'de olan biten tüm olayları da siz değerli izleyicilerimize sunmak sevgili değerli izleyiciler. Evet, rezaletin daniskası mı desek, yorumu şu anda izlemekte olan izleyicilerimize bırakıyoruz. Evet, tekrar ediyorum, Vakfıkebir kurban, geçici olarak Kurban Pazarı adı verilen Kurban Pazarı'nda mahalle sakinleri, vatandaşlar inek pisliklerini alıp bahçelere, yani görüyorsunuz işte mahalle aralarında bahçeler var. Oralara seriyorlar. Efendim? Evet. İşte görüyorsunuz.